Bugün tadım yok, derdime derman yok. Dokunmaya kıyamadım gülüm, artık dalımda yok. Koklamaya kıyamadım gülüm, artık dalımda yok. Çıkabilsem bulutlara, dokunabilsem gökkuşağına, yine de yetmez bunlar bana, bugün tadım yok. Denizleri bir yudumda içsem, güneşi paramparça etsem, yine de yetmez bunlar bana, bugün tadım yok. Gülün rengi yok, kokusu tadı yok. Soldu gülüm gibi bütün umudum, ondan keyfim yok. Soldu gülüm gibi bütün umudum, ondan keyfim yok. Çıkabilsem bulutlara, dokunabilsem gökkuşağına, yine de yetmez bunlar bana, bugün tadım yok. Denizleri bir yudumda içsem, güneşi paramparça etsem, yine de yetmez bunlar bana, bugün tadım yok. Yine de yetmez bunlar bana.
Tadım yok.
Sen bilmiyorsan ben nasıl bilebilirim ki?
Kimseyi aramamış, sana güveniyor. Belki arar.
Hiç sanmıyorum.
Neyse ne. Ararsa haberim olsun.
Emredersiniz tabii ki.
Beliz.
E, tamam. Bir şey demedim, tamam. Görüşürüz. Bir çay daha içer misin?
Teşekkürler, sağ ol.
Sesi telaşlı geliyordu.
Telaşlanacak hiçbir şey yok. İyi olduğumu biliyor.
Sen öyle diyorsan peki.
Ne diyorsun peki? O bırakmadı, o yapmadı. O zaman sekiz sene yiyince bu kızın niye hiç gıkı çıkmadı?
Sen bu kadar dayak yedin. Niye yerimi söylemedin Güçlü? Senin için değerli olan birini korumak istediğin için.
Abi kimi kimsesi var diyorduk. Kız hastaneden çıkmak için bile kolyesini satmak zorunda kalmış.
Var demek ki bir hayırsız.
Sen bunu bir öğren Güçlü.
Yok. Öyle kolay olsa. Kendin dedin sekiz yılı duydu gık demedi diye.
Abi yangın, kaçırma her şeyi denemişiz. Allah kendisinden öğrenmemiz zor. Ama belki birine söyledi.
Söylemedi. Ama söyleyecek. Var bir planım. Sürpriz.
Ba- Bana da mı sürpriz? Her planın bel kemiği benim. Bana nasıl sürpriz olacak?
İşte bu planınki başka Güçlü.
Ayıp sana. Bir içeri düştük hemen ikinci adamı değiştirmişsin. Kimmiş o?
Senin bir sırrın olsa birine söyler misin?
Bir sana söylerim, bir de anama söylerim.
Aynen öyle. E Meryem de sana bana söylemeyeceğine göre
Anneme söyleyecek.
annemize söyleyecek.
Oğlum, niye öyle bakıyorsun? Beğenemedin mi anneyi? Ağzımdan girdi, burnumdan çıktı. E kızamıyorum da kerataya. Olmuş mu bunları bulabildim. İş görür mü?
Benim fırın için bir şeyler sormam lazım aslında.
Banka el koymuş. Savaş oradan almış fırını. Yani hani geri alabilmek için...
Önce haciz için gelmişlerdir. Hacizde bir şey alamadılar demek ki.
Yani ben gittiğimde dükkan bomboştu. Ne tezgah vardı ne de fırın. Yani bir de onların bizim borcumuzun tamamını karşılaması lazımdı.
Ya benim alanım değil borçlar hukuku aslında. Yani Oktay daha iyi biliyor bu işleri. Siz kavga mı ettiniz?
Yok. Çok şey yaşadık sadece son zamanlarda.
Sizin ev fırının üstündeydi değil mi? Ben doğru hatırlıyorum. O zaman o da yandı. Sen bu gece burada kalsana.
Ben...
Ya ben tek yaşıyorum sonuçta, yalnızım. Hem laflarız. Hem zaten Oktay seni çok fazla anlattı bana.
Yani şimdi...
E zaten ben şimdi senin dosyana falan da bakacağım. Onun için kitap karıştırmam lazım. Bir yandan da onları hallederim.
Ben çok zahmet verdim sana.
Yok canım. Yani ben artık senin hem avukatın hem de dostunum. O zaman ben gidip odanı hazırlayayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.